Yenilenen TÜVTÜRK online randevu sistemi ile araç muayene randevusu almak artık daha kolay, daha hızlı ve çok daha keyifli. Randevu almak, iptal etmek ya da güncellemek için masa üstünden, cepten ya da tabletten tüvtürk nokta com nokta tr'ye girin, ana sayfadan plaka ve ilinizi seçin, ruhsat seri ve numaranızı girin. Ardından araç tipinizi, almak istediğiniz hizmetin türünü seçin. Önce borç sorgulamanız yapılır. Borcunuz yoksa randevu almaya devam edebilirsiniz. Borcunuz varsa gerekli yönlendirmeler yapılır. Randevu tarihini, son muayene geçerlilik tarihini, gitmek istediğiniz istasyonu ve öğleden önce, öğleden sonra ya da tüm saatlere bak seçeneğine tıklayıp istediğiniz saati seçerek randevunuzu oluşturabilirsiniz. İşleminiz esnasında üst bantta istediğiniz bilgiye tıklayarak geri dönebilir ve değişiklik yapabilirsiniz. Son olarak iletişim bilgilerinizi girerek randevu alma işleminizi tamamlayabilirsiniz. Muayeneye gelmeden önce mutlaka bu bilgilendirmelere göz atın. Üstelik aracınız muayene tekrarına kalırsa ücretsiz tekrar hakkınızı kullanabilirsiniz. Bunun için web sitemizden muayene tekrarı randevunuzu alabilirsiniz. TÜVTÜRK online randevu sisteminden ayrıca işleminiz öncesi yapmanız gerekenler hakkında detaylı bilgi de alabilirsiniz. TÜVTÜRk Araç Muayene İstasyonları güvenli yolculuklar diler. TÜVTÜRK, güven verir, değer katar.